Evet, perspektif verilen parçaların ön ve üst ve sol yan görünüşlerini çiziniz. Bize epür düzlemimizin katlama çizgileri peşinen verilmiş ve parçayı çizeceğimiz yükseklik epür düzleminin katlama çizgilerinden 5'er milimetre uzağa olacak şekilde hazır çizgiler verilmiş. Şöyle ben onları devam ettireyim. Parçayı çizeceğimiz yerleri tam köşelerini siz de görün. İnce olarak öncelikle çiziyoruz. Şimdi ön görünüşe başlayalım. Ön görünüş parçaya ön olarak buradan bakıyoruz. Şuradan yan görünüş, buradan da üst görünüş olarak bakıp çizeceğiz. Ön görünüşte neler görüyoruz? Şu alan bir dikdörtgen, yukarıda bir küçük dikdörtgen ve sol tarafta bir yamuk şeklinde 3 tane yüzey var. Şimdi şuradan başlıyoruz. Şurası bizim başlama noktamız. Yani koordinat sistemindeki en sağ alt köşe. Evet. Öncelikle şu dikdörtgenimizin boyutlarına bakalım. Yatayda 12, yukarıya doğru 15. Hemen işaretleyelim. Yukarıya doğru 15 milimetre. Yatayda da 12 milimetre. Bunları çizelim. Çizerken bir yandan da aşağıya doğru taşıyorum. Yan tarafa profil düzleme taşımam gerekeni de profil düzleme taşıyorum. Çift iş olmasın diye. Şunu biraz daha uzatalım. Evet. Bu birinci dikdörtgenimizi bulduk. Şimdi ikinci dikdörtgen şu küçük olan bunun üzerinde. Hemen aynı kenarda ve yukarıya doğru gidiyor. Ne kadar yükseklikte? 7 milimetre. Eni ne kadar? O da 7 milimetre. O zaman buradan yukarıya 7 milimetrelik bir yere işaretimizi koyuyoruz. Sonra şuradan da 7 milimetre işaretliyoruz. Ve bunları çiziyoruz ince çizgiyle. Aynı şekilde Profil düzlemede taşıdık. İşte küçük dikdörtgenimiz, o da belirginleşti. Ama taşıma çizgilerimiz kafanızı karıştırmasın. Şimdi şu yamuk olan yüzeye gelelim. Yamuk yüzey bir defa bizim ilk dikdörtgenimizle aynı yükseklikte. Aynı yükseklikte. Yani şu yüksekliği koruyor. Şu yüksekliği koruyor. Ne kadar ileri gitmiş? 7'den sonra, şu 7'den sonra 9 gitmiş. Yani küçükten sonra 9 milimetre gitmiş. Şu çizgiyi uzatalım. Şimdi buradan bir 9 milimetre bulalım. Nereye kadar? Şu 7'ye kadar olan mesafesi 9. 9'u getirdik. 7. İşte şurası. Evet, alt taraftan şimdi şu köşeyi bulmamız lazım. Bunun eğimin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Alt taraftan ne yaptık? Şu dikdörtgeni çizerken 12 milimetre buraya geldik. Şuraya geldik 12 milimetre. Buradan bu tarafı ne kadarmış? 10 milimetre. Bu alt çizgiden de bir 10 milimetre bu tarafa işaretledik. Şu anda o eğimimin başlayacağı ve biteceği yeri bulmuş olduk. Direkt koyulaştırabiliriz. Şimdi diğer kenarları koyulaştıralım. Yukarıdan geleyim ben. Küçük dikdörtgenin tepesi, küçük dikdörtgenin tabanı, büyük dikdörtgenin tepesi ve yamuk alanın tepesi, şu çizgi şu an çizdiğim ve hepsinin altı şu çizgi ve bu çizgi taban çizgisi çizdim. Şimdi dik çizgilerimi tamamlayayım. Bu arada şunları da aşağıya taşıyayım. Hazır olsun. Evet. Şu 12 milimetrelik çizgim yukarıya devam ettiriyorum. Sonra 7 milimetrelik kübün sol kenarı ve her iki kübün sağ kenarı, bunlar üst üste tam üzeri olduğu için aynı çizgi devam etti. Ön görünüşümüz bu şekilde. Şimdi üstten görünüşe geçelim. Üstten görünüşte hangi ölçüler alıyorduk? Şu derinlik ölçülerini. Derinlik ölçülerini. Şunlar bizim için önemli. Üst görünüş için şunlar önemli. Bunları alıyoruz. Evet. Parçamızın tam derinliği ne kadarmış? 6 burada, 15 burada, 21. Şimdi bir tane 15, Bir tane 15. Şu arka küçük küpün uzunluğu. Bir tane de 6. 15'ten sonra bir tane de 6 işaretleyeceğiz. Şurası. Ayrıca bir de 14'lük şu yamuk alanın girintisi var. Nereden itibaren? Şu kenardan itibaren. Öncelikle bunları bir çizeyim ben. Şu 15 olan 7 şuradan geliyor. Onun tepesi şura. Şura. Şurada bir Z alan var. İşte burada bir Z görüntüsü çıkacak. Şimdi o Z'nin tepe kısmını getirdik buraya kadar. Şu eksik kalmış. Onu tamamlayalım. Tamam. Şimdi buradan 14 milimetre geri. 14 milimetre geri. Şurası. Ve o da sonuna kadar gidiyor. Şöyle. Burayı çizdik. Evet. Şimdi şu fazlalıkları silelim. Fazlalıkları siliyoruz. Evet. Koyulaştırmaya başlayabiliriz. Önce yatayları yapalım. Şu arka çizgi komple boydan boya. Sonra şu çizgi ve şu var. Onlar nerede? Şurası. Şu eğri yüzeyin kenarı şurası. Ve üst tepesinin sınırı şurası. Şu kenar. Onu devam ettiriyoruz koyu olarak. Sonra bu şu 15 milimetrelik şu dikdörtgen prizmamızın üst tepesinin sınırı şurası ve en ön taraf şu 12'lik dikdörtgenimizin şu üst kenarı şurası. Evet, şimdi toparlayalım. Şu kenarı çiziyorum. Şu eğimli yüzeyin üst kenarı, buradan bu tarafa doğru gidiyorum. İşte o şurası, bakın zaten yukarıdan ışın gelmiş. Şurası.
Sonra şu Z'nin şu kenarı, Z olan şeklin, yüzeyin şu kenarı, aynı zamanda 12'lik şu yüzeyin şu kenarı. Geldik buraya. Şimdi şuradayız. Şu çizgi ya da şu çizgi, yani şu 7'ye 7 olan prizmamızın, 15 uzunluğundaki prizmamızın şu üst kenarlarını çiziyoruz. Ve bu iki prizmanın arka kenarı birbirinin aynısı, aynı hizada. Devam ettirdik. Evet, üstten görünüş tamam. Bir dikdörtgen, bir dikdörtgen, bir Z alan, bir tane Z alan ve şu eğimli yüzeyin yukarıdan baktığımızda dikdörtgen olarak görünen kısmı, hemen hepsini profil düzleme taşıyoruz. 45 derecelik gönyemizle taşıma işlemini yapıyoruz. Sonra bu taşıma çizgilerini devam ettiriyoruz. Devam ettiriyoruz. Devam ettiriyoruz. Ve en son parçamızın en uç kısmı devam ettirdik. Evet, fazlaları siliyorum. Fazlaları sildim. Evet, koyulaştırmaya başlıyoruz. Şimdi yan görünüşte ne göreceğiz? Bir dikdörtgen, iki dikdörtgen, bir dikdörtgen, iki dikdörtgen, üç tane dikdörtgen göreceğiz. Şimdi şu bir defa arka kenar şu yukarıya kadar devam ediyor. Biz de aynen devam ettirelim. Şu arka kenarı bir komple çizelim. Şu dikdörtgeni çiziyorum şimdi. Yüksekliği şuradan geliyor zaten. Şuradan bu yükseklik geliyor buraya kadar. Genişliği şu genişlik üstten görünüşten geliyor. Yani şurası. Hemen koyulaştırayım. Koyulaştırayım onu. Evet, şu birinci dikdörtgen. Şimdi üstünde bir dikdörtgen, bu dikdörtgenle aynı yükseklikte yanında şu bir dikdörtgen daha. Alttan devam ediyoruz. Alttan devam ediyoruz. Alt kenarı devam eder. En uzun dikdörtgen zaten bununla aynı yükseklikte. Sınırı şurası. Onun üst kenarında devam ettiriyorum. Şimdi kapatıyorum.
Evet, ikinci dikdörtgenimizi de bulduk. Şimdi bunların üzerinde bir tane yatay dikdörtgen var. O da şurası. Onu çiziyoruz. Kapattık. Evet. Bu parçamızın üç görünüşü.